Opsiyon anlaşmaları, bir finansal varlığın gelecekte belirlenen bir tarihte veya belirli bir zaman süresi içinde prim karşılığında önceden belirlenmiş bir fiyattan satma ve satın alma hakkını veren anlaşmalardır. Opsiyon anlaşması, taraflardan birine anlaşmadaki hakları kullanmak veya bu haklardan vazgeçmek seçeneğini tanırken diğer taraftan hak sahibinin sözleşmedeki haklarını kullanmayı seçmesi durumunda anlaşmanın gereklerini yerine getirme sorumluluğu yüklemektedir. Buna göre opsiyon anlaşmaları taraflardan birine seçim hakkı tanırken karşı tarafa da yükümlülük getirmektedir. Opsiyon anlaşması ile hak sahibi olan taraf prim ödeyerek seçme hakkını elde etmekte, karşı tarafta ise prim karşılığında risk altına girmektedir.